Kupa Sudamericana'da iki Brezilya takımı karşı karşıya geliyor. Palmeiras'la Botafogo. Sao Paulo'da ilk karşılaşma Palmeiras'ın evinde oynanıyor. Palmeiras lige çok iyi başlayamadı. Botafogo kendi alanında, kendi yarı sahasında kaptığı topla hızlı hücuma çıkıyor. Jadson rakiplerini geçti. Andrezinho vuruşu, top direkten dönüyor. Andrezinho nefis vurdu. Palmeiras'ı savunma oyuncuları topu uzaklaştırdı. İlk yarının en önemli pozisyonu Andrezinho ile Botafogo'nun oluyor. Görüntüler ikinci yarıya ait. Luis Felipe Scolari çalıştırıyor Palmeiras'ı, bir taç atışı. Arthur taç atışını kullandı. Top yeniden Arthur'a geldi. İçeriye doğru bir orta. Hernan Borcos topu kontrol etti. Vuruşu topu ağlarda. Arjantinli forveti Palmeiras'ın Hernan Borcos. Skoru 1-0 yapıyor ikinci yarıda. İşte Arthur tacı da o kullandı. İkinci şansı iyi kullanıyor. Ceza sahası içine orta. Borcos nefis vuruyor. Yine Palmeiras daha etkili, orta sahadan uzun bir top. Yine Arjantinli forvete Hernan Borcos tuttu, baktı, vurdu topu ağlarda. Hernan Borcos Arjantinli golcüsüyle Palmeiras ilk turda avantajı yakalıyor 2-0'la. Sudamericana'da bu karşılaşmanın rövanşı 3 hafta sonra oynanacak. Palmeiras önemli bir avantajın sahibi oldu.